Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz hem içinde bulunduğumuz Matrix'i anlamak hem de bu Matrix'in içindeki negatiflerin sebep oldukları olayları ve bu pozitif ve negatif kutbiyetteki insan olsun, diğer boyutlardaki varlıkların bütün bu sistemi bizim 3B Matrix'imizi nasıl etkilediğini ve bizim nasıl kendimizi bilmeden yaşadığımızı, arka planın ne olduğunu anlamak. Bunu anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz Lübnan'da, Beyrut'ta büyük bir patlama oldu. Binlerce yaralı var, yüzlerce ölü var. Ve bu o kadar ilginç bir patlama ki atom bombası etkisinde bir patlama oldu. Mantar şeklinde yayıldı. Ancak başlangıç itibariyle küçük bir beyaz duman çıkmasına rağmen, yani anlaşılıyor ki içeriden birisi bu patlayıcı maddeyi tutuşturmuş. Daha sonra yukarıdan bir ateş topu, bir ateş hüzmesi ani bir vuruşla kırmızı ve kahverengi bulutları oluşturuyor ve aynı anda mantar şeklinde patlama meydana geliyor. Yani bu hiç normal bir patlama değil. Ondan önce de Çin'de ve başka yerlerde ateş bazlı yıldırımlar ani vuruşlarla yeryüzüne iniyor. Şimdi diyeceksiniz ki astrolojik olarak ateş bazlı günlerdeyiz ve bu felaketlerin olması normal. Daha önce de yengeçteydi ve su bazlı felaketler oluyordu. İşte virüs yılın başından itibaren çıktı. Tamam, astrolojik olarak bu yılın bunların yaşanacağını zaten biliyorduk. Ancak işin arka tarafında da insan kuklalar var negatif planda. Negatifin uşakları var ve bunlar da manipüle ediliyor. Ama insanlar tarafından değil, onlar da kukla. Onlar da daha üst boyutlardaki negatif varlıkların güç için kullandıkları, manipüle ettikleri varlıklar. Onlar da farkında değiller ya da farkındalar. Bunu bilerek, isteyerek, hani ruhlarını şeytana satmak gibi olayda olduğu gibi bunu yaşıyorlar. Ya onlara hiçbir şey olmuyor diyorsunuz. Bunları anlatacağız şimdi. İşin aslı neymiş? Arka planda ne oluyor? Negatif nedir? Pozitif nedir? Önce bunları bilmemiz lazım korunmamız için.
Ha, korunma takvayla olur demiştik kurban videolarında. Doğru yolda olmakla. Tamam, doğru yolda olalım. Fakat işin iç yüzünü de bilelim. Bu işleyiş nasıl oluyor? Biz 3B negatif planındayız. Buraya akitli olarak geldik, onu kabul ediyoruz. Ama sırf kabul etmekle olmaz, bilgi sahibi olmamız lazım. O yüzden bu dersi yapma gereği duydum. Bizim Matrix planımız pek çok şekilde delinebilir. Bu hasata hazırlıktır. Kıyam zamanına hazırlık zamanlarındayız. Kutuplar takla da atabilir. Kıyamet videolarını dinlediyseniz. Uzun uzun anlattım kıyam nasıl olacak. Ancak oraya kadar giderken de bizim eğer ömrümüz var da görürsek yaşayacağımız pek çok olaylar olabilir, badireler olabilir. Önümüzdeki dönemdeki oluyor, durmadan bir şey çıkıyor. Biz de böyle çekirdek çitleyip seyrediyoruz. Ha, ne oluyor? Bana değmeyen yılan 1000 yıl yaşasın, öyle mi? Öyle bir şey yok. Sen bu planda yaşıyorsan nasıl yaşadığını, ne olduğunu az çok bilmeye çalış. Ot gibi yaşama. Seyrediyorsunuz. Sizin başınıza gelince ah vah diyorsunuz. Bari ne olduğunu bilelim, bunu tartışalım. Neden hiçbir şey bilmeden yaşayıp gideceğiz? Sonra bir daha geleceğiz veya gelmeyeceğiz. Ya ruhlarımız deneyim yaşamak için burada. Ama neden deneyim yaşıyoruz? Nasıl bir oyunun içerisindeyiz? Şimdi ona bakalım neymiş. Allah, her yere kendini dolduran ruh, sonsuz ışıktır. Alemlerin zekasıdır, sadece kendini bilendir. Tüm var olanın merkezidir. Fiziksel katta her şeyi bir arada tutan bir elektron gücü vardır. Duygusal düzeyde her şeyi bir arada tutan bir sevgi gücü vardır. Zihinsel düzeyde her şeyi bir arada tutan zihin gücü diye bir şey yoktur. Çünkü Allah birçok farklı zihinsel enerji formunda kendini gösterir. Bunu daha basit açıklarsak ruh ve tezahürleri olan sevgi, ışık ve elektron gücünün hepsi Allah'tır. Onun varlığı içinde bunların hepsi birdir. Her şeyden önce hepimizin devasa bir enerjinin parçaları olduğumuzu anlamalısınız. Bu çok önemlidir.
Bu merkezi güç düşüncelerinizi sıvı ışık denizi kanalıyla bilinçaltınıza yansıtmakta, enerji alanları vasıtasıyla birçok sinirsel aktarım yapmaktadır. İnsan bu güç kaynağına ulaşmayı öğrendiğinde psişik ve telepatik iletişimin nasıl işlediğini anlamaya başlar. İnsanın merkezi güçle bir olmasının en iyi yolu meditasyon, zikir yaparak zihni sessizleştirmektir. Bu alıştırma enerjinin içinizde yavaş yavaş devinmesini sağlayacaktır. Sonunda onunla bir olursak sonsuz yaratıma teslim olmuş olacağız. Evrensel sevgiyi yok sayanlar ile onu varsayanlar arasında derin bir uçurum vardır. Yani negatifler ile pozitifler arasında. Bu aslında kendine inanan egonun içe dönük güç dengesizliğiyle sadece genişleyerek yaşam verenin evrensel sevgisinin dingin dengesi arasındaki mücadeledir. Alınan türlü dersler sonucunda henüz algılayamadığımız üst gerçekliklerde bir noktada kendine hizmet eden negatifler aslında karşı tarafla yani pozitifle aynı olduklarının bilincine varırlar. Allah'ın işi. Ve ısrardan vazgeçerek birleşme yoluna girerler. Ancak buraya gelene kadar hem kendilerine hem de karşı tarafa çok zarar verir, arafta kalırlar. Zor olan başkalarına hizmet eden pozitiflerin çekilen acılara karşı daimi keder duyan hassas ve yardımcı bilinçlerin sistemin kurgusunu bile bile seyretmesi ve bazen müdahale ederek yardım etme sürecidir. Her iki kutbiyette, negatifte pozitifte kurulan oyunun dışına çıkamazlar ve hizmetlerini yaparlar. Yani pozitif rehberler size bakıyor ama onlar hakikat yasalarını işletiyorlar. Maalesef devam ediyoruz anlatmaya.
Peki illüzyonda olan her boyut ve yoğunluktaki bilinçlerin, yani bizlerin bunları algılamaları zor mu? Evet, zor. Öyle yaşıyoruz yani. Ne oluyor, ne bitiyor bilmiyoruz. Ya da yavaş yavaş bilmeye başladık. Sadece oyunun içinde olup yaşam sürecimizi geçiriyor da olabiliriz. Farkında olanlar ise bu durum dayanılmaz bir hal alabilir onlara. Negatif varlıkları daha iyi anlamak istersek şu karşımıza çıkar. Evrensel sevgi, yani yeşil ışıktan yoksul olan veya bunun yok olduğuna inanan varlıklar üst yoğunluklarda da bu durumu daha ileri vitesi ileriye götürüp rafineleştirirler. Ve daha da merhamet ve sevgiden yoksun hale gelirler. Yok, adamın duygusu yok. Yani güç onlar için tek gerçektir. Ama bu alt astral cinlerde de aynı şekilde. Onların kavimlerinde de hep güç, hep güç. Ayrıca pozitif sevgi dolu varlıkları çılgın ve ahmak olarak adlederler. Bu varlıklar yeşil ışığı yok sayarak turuncu ve sarı ışığın en üst hükmünü sürerler. Aslında yeşil ışık kalptir. Kalp çakrası. Kalp çakrası da Allah'ın alemleri dolduruş biçiminin hareketidir. Alma, verme, nefes alma gibi. Kalp atışı bum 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 ya da nefes alır gibi. Bütün sistem böyle çalışıyor. Yani bunu yok sayıyor olmaları aslında onların ahmak olduklarını gösteriyor. Yani Yaradan'ın doğasını bilmemek bu. Ben bir 3B varlığı olarak bunu algılıyorum. Siz nasıl algılayamıyorsunuz? Olan evrensel sevgi denilen yeşil ışığın olmayan haline inançtır. Bu yoktur diyorlarmış. Bu onların yaşam amacı ve en büyük tutundukları, bağımlı oldukları merkezdir. Olmayana öyle bir uyum sağlarlar ki bunu sonsuz uyuma dönüştürürler. Artık bundan başka inandıkları bir şey yoktur. Oysa olmayana uyum sağlamaları onların kendi kendilerini mahkum ettikleri sonsuz karanlıktır.
Yine de sonsuz karanlık sonunda mutlaka ışığı geri çağırır. Yani yayılan, pozitifle yayılan merkeziyetçiyle merkeze, noktaya kendini çeker. Yani sonsuz karanlığa negatif değil, negatif pozitifi kendine çeker. Olmayan sevgi de sonunda olanı, yani olan sevgiyi çağıracaktır. Yani her ikisi de bir olduklarını anlıyorlar. Böyle olduğunda aynı kalp atışı gibi alma verme, alma verme. Evrensel sevgiyi özümsemiş, yani yeşil ışığın merkezini kristalleştirmiş bir bilinç bizler olabiliriz. İçin bundan sonraki aşama bilgelikle bunu kutsamak, böylece dengeye nötr hale gelmektir. O yüzden önce sevgi, sonra bilgelik yolunda ilerleme tavsiye edilir. Umarım her iki kutbiyetin alt hizmetlilerinin ne yaptıklarını ve illüzyonu nasıl işlettiklerini anlatabilirim. Görenle görmeyen aynı olabilir mi? Amacımız görmek, görürken de size göstermek. Şimdi gelelim farklı kutbiyetteki, yani negatif ve pozitif varlıklar birbirini nasıl etkiler ve üst yoğunluk varlıklarının asıl ilgilendikleri bizim planımızda nedir konusuna. Yani hem insanlar, negatif ya da pozitif insanlar birbirini nasıl etkiliyor, hem de yukarıdan bizi manipüle eden üst yoğunluk, üst boyut varlıkları ne diyorlar? Bizim planımızla neden ilgileniyorlar? Gidin kardeşim işinize dememiz lazım ama bu onların amacı var ve bu bizim elimizde değil. Biz de bunu akitli olarak geliyoruz. Diyoruz ki ben ders alacağım ve bu etkilere maruz kalacağımı da biliyorum. Hani benim karmik, genetik derslerim var. Esma kader programım var. Bir de astrolojik olarak diğer gezegenlerin manyetik alanları sürekli güneş olsun, yıldızlar olsun beni etkiliyor. Bütün bu programlar böyle yağmur gibi üstüme gelirken bir de kalkmış çevremdeki negatif insanlar ya da pozitif insanlar beni etkiliyor. Ben bunlara maruz kalıyorum. O yetmiyor. Bir de üst boyutlardaki ya da alt astral o cin kavimleri falan filan bir de onları etkiliyorlar. Ya hepsi bir şeyler istiyor, bir şeyler bekliyor. Ben de kendi hayatımda da çevremde de görüyorum. O kadar çok negatif insan var ki.
Ve bunlar bu enerji vampirleri gibi açlar. Sizi manipüle etmeye çalışıyorlar. Manipüle ettikçe besleniyorlar. Onlar beslendiklerini zannediyorlar. Onların üstünde onları manipüle eden varlıklar onların topladıkları enerjiyi çekip alıyorlar. Kısa bir rahatlama yaşıyorlar. Tekrar sıkıntılı hallerine geri dönüyorlar. Neyse, konuyu dağıtmadan devam edeyim. Bu konuda yaralıyım çünkü çok negatif etkileri gördüm son dönemde. Hani astrolojik bir dönemdeyiz. Kova'ya geçti Satürn ve ağır terbiye ediyor. Ruhların gerçek kutbiyetleri su yüzüne çıkmaya başladı. İnsanlar ruhlarının o şeyini, tekamül seviyesini negatif ya da pozitif olduğunu çok güzel göstermeye başladılar. Ellerinde olmadan bunu yapıyorlar. Ağızlarından çıkıyor laflar. Çok ciddi tesirdeler. O yüzden bunu söyledim ve geçiyorum. Çok da ilgilenmiyorum çünkü önemli olan benim tekamülüm. Önemli olan beni dinleyen sizlerin tekamülü. Negatif olan her şeyden uzak durun. Hissettiğiniz bütün insanları da bağınızı kesin. Net, kesin. Başka da bir şey yapmayın, yolunuzda gidin. En doğrusu budur. Evet, 6. yoğunlukta, 6. boyut ortalarına doğru negatif ve pozitif kutbiyet dansı bitecektir demiştik. Konuya devam etmeden önce gene yani içimden geleni söylemek istiyorum. İkinci bölümde derin olarak anlatmaya devam edeyim. Kedileriniz varsa kedilerinize dikkat edin. Kediler gerçekten bizi koruyorlar. Hem şifa veriyorlar, hem vortex açıyorlar, hem de bir koruma oluşturuyorlar. Bunu ben geçen de kendi hayatımda yaşadım. Kendini pozitif gibi gösteren bir arkadaşın vizyoner olarak arkasında negatif orduları görüyorum. Beni ziyarete geliyorlar. Ve o gece de ben kedilerle ilgili bir yazı paylaşıyorum. Kedilerin nasıl koruma yaptıklarını ve bu negatif varlıklarını gördükleriyle ilgili. Ben yarı uyanık haldeyken kapalı olan kapımı kedim açıyor ve üstüme atlıyor. O üstüme atladığı zaman bu arkonlar denilen gölge varlıklar ve onların kuklaları olan bu kendini iyi gibi gösteren arkadaş yok oluyor. Ve bu iki defa tekrarlanıyor bu olay. Her ikisinde de kedimin bana korumasını fiziksel olarak gördüm.
Bu iki olduktan sonra ikinci gün kedim manipüle ediliyor ve sabahleyin 11. kattayız biz. 11. kattan atladığını ve öldüğünü görüyoruz. Bu negatif varlıkların bazı insan ajanları ki bu insan ajanların çevrenizde negatif olduklarını yaptıkları yargılarla, insanların hayatlarına müdahale etme istekleriyle, manipüle ettikleriyle, size gönderdikleri tesirlerle bunları algılarsınız. Ve çoğu da bağımlıdır. Sigara, alkol ya da uyuşturucu bağımlısı veya cinsel sapmaları vardır. Bu insanları fark edersiniz. Lütfen bunları kendinizden uzaklaştırın. Çünkü son dönemde sadece ben değil, çevremde de pek çok insanın zarar gördüğünü üzülerek izledim. Bir hasat zamanındayız. Ak koyun kara koyun meydana çıkıyor ve çoğu masum saf insanlar da bu kendilerine ne olduğunu anlayan ya da anlamayan, yönetilen insanlar tarafından etkileniyor. Bunlar sadece bu çevremizde değil, Kabal dediğimiz dünya yöneten ezoterik örgütler var, gizli cemiyetler var. Bunlar çok ciddi, global olarak dünyayı yönetiyorlar. Ve bunların da altlarında alt orduları var. İşte bu IŞİD'ler bilmem neler, bir sürü de kuklaları kullanıyorlar. Dünyanın da pek çok yerinde bu tür manipülatif olayları meydana getirip sayısız masum canı da alıyorlar. Ha diyeceksiniz ki kaderlerini yaşıyorlar. Fakat negatiflerin güçleri biz negatif planda olduğumuz için çok rahat. O zaman pozitif taraftan gelen ruhların kendilerini korumaları lazım. Çünkü ne kadar uzun yaşarsak o kadar fazla deneyim olur. Ruh da o kadar ileriye gidebilir. Bu durumda daha tedbirli olalım, kendimizi koruyalım. Bu tür etkileri gördüğünüz zaman da hızla uzaklaşın. Kalenizi mi kuracaksınız? Ailenizi mi koruyacaksınız? Korunma yazıları yazdım, uzun uzun anlattım videolarda, yazılarımda, kitabımda. Lütfen okuyun ve ben bunları yıllardır karşılıksız hizmet de yapıyorum. Tek bir kuruş ne kitabımdan ne de hizmetlerimden cebime girmedi, girmez de. Ben Allah için çalışıyorum. Eğer bu hizmetleri astrolojiye bakanlar veya diğerleri, bunlar diyorlar ki biz sertifika aldık, karşılığında da para alırız.
Onların tercihidir. Onlara da saygı duyuyorum. Bir şeydi. Ama bu benim yolum değil. Benim yolum Allah'ın ilmini yine kendinden kendine olana vermek. Verirken öğrenmek, öğrenirken öğretmek. Yaptığım budur. Ve son derece mutluyum. Belki hepinizden daha farklı yaşıyor olabilirim. Ama beni mutlu eden bu. Devam edeceğiz arkadaşlar.